Adaletsizliğe uğrayan 84 milyon için. O zaman esas olan ahlak, esas olan akıl ve esas olan adaletse nerede kalmıştık demiştim. Bugün aslında bizim ilçe başkanlarımız ve il yöneticilerimizle hem önümüzdeki günlerdeki davaları hem de yapacağımız işleri, suçluların hesap vermesi için daha çok yapacağımız işleri planlamak üzere bir toplantımız vardı. O nedenle ben ilçe başkanlarımız ve il yöneticilerimizi toplantı saatimizi 8.30'a alıyoruz. İl başkanlığımızda çalışmaya devam. Hesap vermesi gerekenlerin adalet karşısında hesap vermesi için hep beraber ama hep beraber, kendimiz için değil, etrafımızdaki birkaç kişi için değil, zenginleştirmek istediklerimiz için hiç değil, kötü sistemin bütün iyi insanları için, fikri ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, mesleği ne olursa olsun, kötü sisteme mahkum edilen bütün insanlar için hep beraber çalışmaya, çalışmaya ve çalışmaya devam. Bugün çok terlediniz güneşin altında. İyi ki varsınız. İyi ki adaletin yanındasınız. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkanımızın öncülüğünde Türkiye'ye nefes aldıracağız. Bu arada biliyorsunuz bugün Genel Başkanımızın linç edildiği çubuk olayları ile ilgili mahkeme görüldü. Ve ne yazık ki sizleri burada, ben içeride kendime değil ama güneşin altında saatlerce kalan sizlere hakikaten daha çok üzgünüm. Sizleri burada 5 saate 6 saate mahkum eden anlayış, Genel Başkanımıza bütün dünyanın gözü önünde linç girişiminde bulunan kişilere verilen cezaları söylemeye bile gerek yok. Yarın 16 milyon İstanbul'un iradesini yargılamaya kalkacaklar. Yarın Ekrem Başkanımızın mahkemesi var. Hep birlikte orada olacağız. Uzun lafın kısası değerli yol arkadaşlarım. Terleyeceğiz, yorulacağız. Ama bildiğim bir şey var ki inanan insanların yorgunluğunu, adalete inanan insanların yorgunluğunu tek bir şey giderebilir. O da çalışarak bu ülkeye nefes aldırmak. Haydi hepimize kolay gelsin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yol arkadaşlarımsınız. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi bizleri buluşturmuş. Çok teşekkür ederim.
Canan cesurdur. Hak, hukuk.